Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, beni sorarsanız ben bahçeme geldim bugün. Biraz çalışma yaptım burada. Temizlik yaptım. Şimdi biraz bakla topladım. Baklayı toplarken size göstermedim. Böyle bezelye, bakla. Tabii ki burada biraz topladığımı göstereyim size. Evet canlar, bakın baklaları. O kadar güzel ki şunlara bakın, tazecik. Hiç kartlaştırmadan tazecik toplayıp toplayıp zeytinyağlısını yaparım. Yoğurtlaması oluyor. Çok güzel. Hepsinden yapacağız zaman zaman. Bezelyeler böyle öne yatmıştı. 2 gün önce geldim ben yine. Ben her şeyi video yapmıyorum canlar. Aslında ha bu sıra <laughs> bayağıdır da uzun video da atmıyorum. İnşallah videolarıma destek verirseniz ben de seve seve video yaparım. Çünkü bizim videolarımızda destek yok canlar. Destek olmayınca da pek de uzun video yapasım da gelmiyor açıkçası. İnşallah seven dostlarımızın desteğiyle izlenmelerimiz olursa, beğenilerimiz, yorumlarımız olursa böyle uzun uzun videolarda yapmayı düşünüyorum. Ben biraz bezelye de toplayacağım. Toplayacağım da nasıl olacak onu da bilmiyorum. O kadar da çok böyle birbirinin içine girdi ki bunlar. Ben bunları bağladım ya. Bunları bağladım ama çok fazla toplamayacağım. Az toplayacağım. Kızartacağım bu akşam bunu. Haşlayıp kızartacağım. Ama ben bunu hep toplamam lazım. Çünkü kartlaştı mı yenmiyor. Toplarım, fazlasını dondurucuya atarım. Kışın da yeriz. Bahçeyi patpata vermem lazım bir an önce. Her şeyin ekim dikim zamanı geçiyor. Herkes ekti dikti. Yine benim bahçe en sona kaldı. Çünkü burası çok sulak arkadaşlar. Pat pat girmiyor. Elle de yapılma şansı yok. O nedenle ben biraz suyun çekilmesini bekliyorum. Geç yapıyorum ama zamanı gelince o döküyor.
Ben baklaların bazılarını böyle bağlamıştım. Yoksa hep yere yatıyorlar. Boylanmışlar çünkü bir de bezelye üstüne gelince hep yatmışlardı yere. Ben kaldırdım tabii. Çangal diktim bazılarına. Bazıları duruyor ayakta. Evet canlar, size şöyle bahçeyi bir göstereyim. Ne yaptığımı görün bugün. Evet, yine telefonun azizliğine uğradık. Telefon düştü. Hiç sıkıntı yok. Böyle devam edeceğim yine üstüne. Hiç oraları düştüğü gibi kalsın. Görüyor musunuz canlar? Baklalar böyle. Biraz topladım tabii gördüğünüz gibi. Şöyle bak. Bezelye bakla bunun içinde şu anda. Görüyor musunuz? Bunları hep toplamam lazım kartlaşmadan. Şöyle burada deneleme bezelye dikmiştim. Bitmemişti. Aralarına bezelye dikiyorum diye. Yani burada kürül diyorlar şunlara. Göstereceğim şimdi. Bakın. Bunlar deneleme bezelye ama çok bitmemişti. Ben arasına tekrar aynısını dikiyorum diye <laughs> normal bezelye dikmişim. Alsın, o da bezelye, o da bezelye. Ya. Şöyle her yer yine orman oldu. Yemyeşil <laughs> dikenler, otlar. Canlar, incire bakın.
Kuşun sesini duyuyor musunuz? Büyük bir ihtimal onlar ham incir. Yoksa şimdi incir doğmadı. Büyüsün bakalım ne çıkacak ortaya o incirden. Şöyle. Bakın kıvırcık nerede bitmiş? Taşın arasında. <laughs> Yemek, böyle gıda atıklarını getiriyordum, gömmüştüm buraya. Burada patates çıkmış bakın. Patates. Yine buraya ben böyle soğan dikmişim. Şu beyaz incir ama bilmiyorum ki o kadar da var ki. Bakalım beyaz incir mi çıkacak ortaya, ham mı? Bilemedim. Bakın kıvırcıklara topladım. Bunları toplamam lazım. Tamamen havalar ısınınca bunlar daha bir işe yaramaz. Tohuma kalkar. Bir kilo soğan almıştım, böyle yeşil soğan. Dikmiştim buraya. <laughs> O kadar da güzel olmuşlar ki. Harika olmuşlar. Şöyle maydanoz var burada yine. Bu şekilde. Üzüm tepe yine incirin tepesinden açtı. Ama onu <laughs> yine yiyemeyeceğiz. Kuşlar yiyecek, yesin. Herkes nasibini yiyor zaten. Bakın biraz çalıştım burada bugün ama yani ben bu otları biçmek gibi bir şansım yok. Bugün kollarım çok ağrıdı. Elle olacak bir şey değil. Motor gelmesi lazım. Yaptığım yer şu kadar bir yer. Bakın şurayı yaptım. Bugün temizledim yani. Şu kadar bir yer temizledim. Sularım var orada. Fideleri dikince sulayacağım. Tutana kadar suluyorum. Onları biriktirmiştim yine burada. Bakın şu kadar bir yer temizleyebildim ama mahvoldum. Kollarım nasıl yanıyor <laughs> bir görmeniz lazım. Pırasalar hep şifa kalktı. Tohuma kalktı. Pırasalar kartlaştı. Ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Çöp oldu. Yok, yine de yenir aslında. Bakayım. Yok. Tazecik. Ben bunları yarın gelip inşallah sökeceğim buradan. Ziyan etmemem lazım. Emek var sonuçta. Ben bunlarla çok ilgilenemedim bu sene. Otların içinde kaldılar. Böyle pek gelişemediler daha doğrusu. Dibine kazıp temizlemiş olsaydım daha da böyle kocaman kocaman oluyorlardı.
Böyle buraları temizledim biraz. Burayı yakacağım. Şurayı yakacağım. Şurada bakla bitmişti. Onun yüzünden bir de bezelye bitmişti. Orayı yakamadım. Şöyle. Bakın bakla var orada. Olanları aldım. Burada yine bezelye var. Olanları aldım. Yaktığımız zaman burası tertemiz olacak. Buraları temizledim böyle. Şu kinzi diyoruz biz. Bazı yerlerde kişniş diyorlar. Tohumu düşmüş, orada büyümüş. Burada fideler var. Bezelyeler var yine. Pazılar otun içinde kalmıştı. Bugün onları da topladım. Poşette burada böyle. Burası çok güzel ya. İnanın ben burada o kadar mutlu, o kadar huzurlu oluyorum ki. İnanın bakın akşam oldu. Akşam oldu sayılır. Şöyle. Ama ben buradan eve gidesim hiç yok. Bakın canlar. Ben bu lahanaları toplamıştım. Biraz sarmıştım. Biraz da evde sarılacak var. Ama kıvırcıklar o kadar harika ki maşallah. Şuraya bakın. <laughs> Çok güzel değil mi? Ya işte bu ya. Yeter ki toprağa verelim. Rızkı veren Allah. Ben buraya pırasa tohumu ekmiştim ama tek tük bitmiş. Fazla bitmemiş. Niye bitmedi bilmiyorum. Böcekler yedi besbelli. Şunlar şöyle bakın tohuma kalkmışlar. Şunlar acaba şey mi? Kokarca mıydı? Bahçede fındık var mı bilmiyorum ama o kadar var gözüküyor. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar cenaze var. Sela veriliyor.
Bakın tohum düşmüş buralara. Yani dikme değil bu lahanalar. Hep tohum düşme. Demek ki kuşlar ağzına almışlar tohumu. Götürürken buralara düşürmüşler. Her yerde çıkmış. Bakın orada da var. Evet canlar. Bezelyeyi topladım tamamını. Toplamayacaktım ama yarın toplarım dedim. Havada bir bozuk yine. Yağar mı ne der dedim. Hepsini topladım. Ziyan olmasın. Şimdi birkaç tane de kıvırcık alayım. Kıracağım kıvırcığı. Taze yine salata yaparım. Bu kadar yeter. Çok güzel. Yoruldum vallahi.
İnanın pancar da alasım var da. Pancar evde görünce hoşuma gidiyor. Evet canlar. Bugünlük de bu kadar. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Rabbim bol ellerinden veriyor gerçekten. Yeter ki sen yap. Bakarsan bağ olur, bakmasan dağ olur derler ya hani. Gerçekten bakılmayan yerler dağ olmuş. Bizim bahçede dağ gibi olmuş ama ben bakacağım inşallah. Böyle güzel ya, her şey çok güzel. Sizler de öylesiniz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Hep mutlu kalın. Hayata gülümseyin. Ordu'dan kucak dolusu selamlar sesinin gittiği her yere. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.